Ak Parti Erciş İlçe Teşkilatı temsilen Fikri Sağlar, Can Ataklı ve İlker Başbuğ hakkında Türk Ceza Kanunu halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme başlığını taşıyan yirmi birinci maddesine istinaden Cumhuriyet Başsavcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. Temelinde milli iradenin üstünlüğü olan Cumhuriyetimizin çok partili siyasi sistemle birlikte bu vasfını siyasi alanda da tam manasıyla hayata geçirmeye başlamıştır. Elbette en başından beri her dönemde milli iradenin üstünlüğünü hazmedemeyenler olmuştur. Milli irade düşmanlığı kimi zaman darbeci, kimi zaman vesayetçi, kimi zaman marjinal akımların temsilcisi olarak karşımıza çıkmıştır. Kimi zaman milli iradenin tecelligahı olan meclisin muhabbetini bozan, kimi zaman medya mecralarını kirleten, kimi zaman eskiden mensup oldukları kurumların saygınlığına zarar veren bu zihniyet sahipleriyle hukuk önünde hesaplaşmakta kararlıyız. Türkiye'nin seksen bir vilayetindeki Ak Parti teşkilatları olarak biz de yapılan bu saldırıları demokrasinin kalbi milli iradeye, onun taşıyıcı siyaset kuruluna ve nihayetinde bizatihi demokrasimize, partimize ve seçilmiş Cumhurbaşkanımıza yönelik bir saldırı olarak görüyor ve hukukun bize verdiği hakları kullanarak suç duyurusunda bulunmak suretiyle milletimize ve tarihe karşı görevimizi yerine getirdiğimize, getireceğimize inanıyoruz. Tüm diğer siyasi partileri de demokrasi karşıtı bu açıklamalara tepki vermeye davet ediyoruz.